Ne? Yuh! <laughs> Ç- ç- çok pardon ben şey... E, çok, çok güzelmiş de bu. Güle güle giy. Ondan şey yaptım. E, kah- kahvaltı hazırladım.
Ben çıkayım.
Bütün işi o mu yapıyor?
Var ya ıslakmış buraları.
Levrek.
Yok, birçok levrekte. Şöyle söyleyeyim. Av bayilerindeki bu kadar cancanlı çeşit, renk, marka olmasının sebebi levrektir. Diğer balıkların birçoğu birkaç renk ve birkaç modelle yakalanabilir. Ama levrek o kadar gıcıktır ki. Çok özür dileyerek söylüyorum. Ayrımcılık diye düşünmeyin. Bir kadın gibidir. Yani bugün pembe yiyorsa yarın mavi yiyebilir. Kıyıda su üstü yiyorken derinde dalarlı yiyebilir. Bugün aynı saatte beş tane balık aldıysan yarın aynı saat, aynı yerde, aynı sahteyle alamazsın. Suyun durumuna göre, suyun bulanıklığına göre, gelgitlere göre, rüzgarın yönüne göre balığın yemesi değişebiliyor. Yani şöyle düşün, e, evinde e, <laughs> birçok ayakkabısı, elbisesi olduğu halde bir düğün olduğunda hiç giyecek kıyafetim yok, ayakkabım yok diyen bir bayan gibidir, tamam mı? İlla ki eksikleri vardır. Birçok şey ister. Levrek öyledir. Yani sadece su üstüyle yakalanmaz. <laughs>
Ay, çok tanıdık geldi bunun <laughs> sesi bana. Ben de.
Ben birçok bayan arkadaşımla ava çıkıyorum. Yani onlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Türkiye'de bayan balıkçıların av yapması çok hoşuma gidiyor. Balık avına çıkmaları çok çok hoşuma gidiyor. Bu güzel bir şey ablam. Destekliyorum sizi. Her konuda destekliyorum gerçekten. Antalya'da birçok balıkçı grupları var. Bayan balıkçılar. Ee, tanışmanızı isterim. E, hatta buralara dahi geliyorlar. Birlikte tekne kapatıyorlar. on tane bayan. Kolyoz avına gidiyorlar. Yani birçok ava çıkıyorlar. E, sahillere gidiyorlar, geziyorlar. E, turlar yapıyorlar falan. Yani evde Esra Erol seyretmiyorlar. Tamam mı? Çok güzel balığa gidiyorlar. Hoşuma gidiyor. Yani bir Türk bayanın da böyle eve kapanıp Pısırık bir şekilde durmasan nefret ediyorum. Yani böyle bunun da ya bu erkek işi değildir, bayanlar da yapabilir diyerek çıkmaları çok hoşuma gidiyor.
Evet. Bizim de tutabildiğimiz sürece çok hoşumuza gidiyor. Ben bir yani mesela
Hmm. Buna bir tane daha klips takacağım ben o zaman. Tamam.
Günaydın.
günaydın.
Günaydın kardeşim, günaydın. Tamam, olur, olur, olur.
Estağfurullah.
Melekler gibi, bebekler gibi uyumuşum.
<laughs> Belli.
Levrek alamazsak balıkçıdan alır gelirsin.
He, alırız ya.
<laughs> Kardeşim benim ya. Senin adamlığın yeter, adamlığın. Bak, hızınız rolanta hızı şu. Ara sıra şunu yapıyorsunuz, tamam mı? Bak. Bak böyle böyle değil. Şu. Bunu yapıyorsunuz. Gel ablam, al bakalım. Dönüşlerde geniş dönüyorsunuz, tamam mı? Çalıştır motorunu ablam. Çalıştır. Şuradan dışarıya çıkıyoruz. Arkadaki adalara gideceğiz. Adaların etrafına sırt çekeceğiz. At çek yapacağız. Kamışı yatırıyorsun ablam, tamam mı? Bazı durumlarda. Kıyıya uzaklığın bu mesafe bak. Şu anki bak. Şurası kara kıyı diyelim, tamam mı? Uzaklığın bu. Taşların durumuna göre taşlara da bakın. Ee, yavaş geçin oralarda. Yani yavaş dediğim dikkatli geçin yani. Tamam mı? Taktırmayın.
Tamam.
Biz bazı yerlerde at çek yapacağız bilmem ne, siz durmayın. Buradan böyle kıyı kıyı gidin. Arka tarafta ada var. Büyük ada var. Onun etrafından.
Ziraat Adası. Ziraat Adası.
Hemen buranın arkası ve onun arkasında da bir tane daha var. Aynen. Şimdi o attığın bak iki tane suyun içinde bir tane taş var, gördün mü? Suyun içinde bir tane taş var. Tam karşında bak. Evet, ona doğru at abi. Abi o değil ya. Bak şurada şurada. Evet. Zaten demin oraya attın ya. Yaklaşayım ben. Daha iyi olacak. Abi şu suyun içindeki taşa.
İyi mi?
İyi, hadi bakalım. Hop! Hadi be! Kaçtı. Ah!
Hadi aslanım bir daha atla. Hadi. Hadi. Hadi gülüm. Gördün mü saldırıyı? Görmediniz mi? Asıldı, böyle peşinden geldi. Olmadı. Ama sizinkini atlayabilir. Atlayabilir. <laughs> Durmayın durmayın, yavaş yavaş bak. Buradan gidin. Özellikle ön taraf var ya. Ön tarafta geniş ve sığlık bir yer var. Orada böyle daireler çizin. Tamam mı? <clears throat> Çok güzel asıldıydı ya. Sonunda al.
Yok yok. Kaçtı.
Kaçmamış, geliyor. Ufak bir şey.
Aa geldi.
Sen ne yapıyorsun?
E, yok.
Bu ne? Ay çok şükür yine bile.
<laughs> Kamışı dik havaya. Birazcık sal. Heh. <laughs> Otur ablayı aşağıya.
Ay heyecanlı. Dur heyecanlandım.
Kamışı dik tut. Dik tut kamışı. O önüne gelecek. Önüne gelecek abla. Abla indir kamışı biraz.
<laughs> Bırak.
Bak öndeki şeyden.
Bir dakika.
<laughs>
Ya bırak bırak.
Dur bir dakika, dur dur. Bak o klipsi şeyi aç. Makinenin şeyini aç.
Dur dur al al. Al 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 al. Heh, tamam.
Aç onu biraz.
Tamam.
Aç. Kapat kapat. Birazcık sar. Birazcık sar. Dur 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 sarma. Şimdi sar birazcık. Tamam. Şimdi dik kamışı. Balık nerede? Balık kaçtı abla. <laughs> Tamam dönüyorum. Bir dakika dönüyorum bir saniye.
Olsun olsun. Zaten küçüktü.
Yani sona kadar onu çekme. Mesafen bu olsun. Bu oldu. Balığı alma şöyle kaldırdığın zaman sana gelecek balık. Tamam mı abla? Hadi dönüyorum.
Ah be gitti.
Kaçtı be.
Ya of ya.
Ya nasıl gitti?
<laughs> Yavaş.
Ha, alamam.
Ufak bu, ufak zaten, ufak.
Ah be.
Ah tamam olsun.
Ufak, tamam, olsun olsun abla.
Oldu.
Bak sonuna kadar çekme. Bırak onu. Bırak. Bırak. Şimdi kaldır. Birazcık daha sar. Heh.
Tamam.
Şimdi oldu.
Süper süper.
Harika. Harika ablacığım. Bu melanurcuk. <laughs> Yutmuş mu? Pense lazım sana.
Yutmuş.
Abla tut şunu.
Evet. Yutmuş.
Sana ben bir pense bulayım.
Bekle bekle bekle. Vallahi ablalarla sırtı çekiyoruz işte böyle. Ablalarım heyecanlı. Yemli yakalayabiliyorlar ama böyle sırtı avı, at çek avı ilk defa yapıyorlar değil mi ablalar?
Evet.
Evet.
Daha önce nerede yapıyordunuz? Çanakkale.
Çanakkale.
Tamam.
El değiştir.
Bak balığı tutuşun güzel. Eğer sıkı tutarsan kaymaz ve elin acımaz.
Evet.
Gevşek tutuyorlar korkarak. O da daha fazla sıçrıyor ve hadi bakalım, hadi bakalım.
Hı hı. Bu işleri normalde Burçin yapıyordu.
Dur, dur bak. İçine bir dakika, bir dakika. Bunun eğri olmasının sebebi ne biliyor musun? Böyle içine ağzına sokup şöyle iğnenin ucundan tutup çekebilmek için, tamam mı? Yani sapından değil de
Tamam.
içine sok, dişçi gibi aynı. Hadi ablam bakalım. Heh. Heh. Şimdi çevire çevire çıkar. Aslan benim be ablam be.
Bravo.
Bir bakayım sana. Göster balığı. Göster balığı. <laughs> Tamam hadi devam. Abla ilk balığı alınca bana çay ikram etti. Hem de neydi bunun adı? Kuku muydu? Kuku.
<laughs> Mak.
Neydi?
Yok, mak değil. Ya.
Neydi bunun adı?
Kuksa kuksa.
Ha, kuksa. <laughs>
<laughs> Kuksa.
Kuksa ağacından e, çay içeceğiz. Bu balık şeyi için değil mi abla? Balık kutlaması için.
Teşekkürler.
Ha?
Evet evet.
Tamam.
Şimdi kadeh tokuşturacağız.
Ben de ilk defa bunda içiyorum. Çayda oluyor mu o?
Oluyor.
Hadi ya. <laughs> Balığın en güzel yanı da o bu işte. Yani çay içebilmek. Bakalım bir tadı nasılmış. Yani bununla e, ilk defa içeceğim.
Güzel oluyor.
Aa, bunda koku var.
Şey, karanfille tarçın var.
Çay iyi. Ama bak çay neyde olacak biliyor musun? İnce belli cam bardakta
Evet.
Evet.
olacak.
Evet.
Bak kahve tamam. Kahve bunda olur, fincanda olur. Ama çay abi, çay
Kırılmasın diye şimdi.
Evet.
bardakta olacak ya.
<laughs> Evet.
Değil mi?
Biz de öyle seviyoruz.
<laughs> Siz ne diyorsunuz? Ha? Cam bardakta mı? Fincanda mı? Çay tabii. Ablam ne yakaladın sen?
Taşın kökünü.
Taşı.
Taş, getir o taşın kökünü bakayım. <laughs> Biz de <laughs> sırtı çekerken
Bahtsızlık, evet.
Taşı.
yalnız bir dakika, bu midye kabuğu gibi bir şeymiş yalnız.
E tamam, alalım mı?
Ya bir, bir canlı belirtisi
Hatıra saklayalım.
Bir zahmet. Hatıra sak. <laughs>
Ne yapalım? Taşın kökünü.
Taşın kökü. <laughs> Hazır mıyız abla?
Hazırız.
Sırtı da alacak mıyız balığı?
Almaz mıyız? Kesin.
Tamam hadi çekiyoruz. Acele etme abla, acele etme, acele etme.
Tamam tamam. Küçük küçük küçük.
Tamam küçük olacak zaten, daha büyük ne olacak?
Tamam, geldi geldi.
Tamam çok fazla çekmiyorsun. Şimdi kamışı kaldırıyorsun. Kaldır kaldır, kamışı kaldır.
Allah.
Yani sona kadar geldiğinde böyle yaptı, o tepede kalır, tamam mı? Böyle yaptı bak, bu bile şey. Şu mesafedeyken, tamam mı? Şu mesafedeyken su böyle ya. Böyle yapacağım. Bu böyle önüne gelecek, tamam?
Tamam.
Al bakalım.
Devam. Hadi bir sefer alacaksın, tamam.
Bunu bir daha yapmayacağım zaten.
Ben kaldır deyince al.
İyi oldu.
Çok e, heyecanlanma. Yavaş, sakin, keyfini çıkarta çıkarta, tamam mı?
İyi oldu.
Balık bizim ya, balık bizim.
Ben çok heyecanlıyım. Ben ha, şey,
Saldım yeterince geriye. Emin misin?
iyi değil mi?
Bilmiyorum ki ne kadar saldım. Tamam, kapat.
Geliyor mu galiba?
Evet. Ablalarla, e, botta birazcık gösterdim ablalarla. Karaya bıraktığım kanoyu tekrar aldım. Bir de kendi başıma avlanacağım. Onlar gittiler. Bakalım. Ben alabilecek miyim? Sabahleyin balık yoktu. Saat on bir oldu. Balık var mı? Sadece bir tane melanurum var. Öğlene yiyecek karavanda bir balığa ihtiyaç var. Yani bir tane melanur beni doyurmaz. Komşularımız da var. Karavancı arkadaşlar. Hep birlikte yiyecek bir balık çıkartalım diyorum. Domates, peynir, ekmek, çay bir yere kadar. Fena rüzgar, fena. Dalga yok ama fazla. Rüzgar çok etkiliyor. Aniden döndürüyor insanı. Hiç huzur vermiyor. Ya botta da olsan, teknede de olsan, kanoda da olsan rüzgarda keyif vermiyor. Vallahi İşin açıkçası balık olsa da olmasa da gelecektim ama bu rüzgar hiç de keyif vermiyor. Neyse çıkalım. Broadway'im orada. Karavan orada. Çok şükür. Hayallerimi, hayallerimi yaşıyorum. Hayallerinin peşinden koşanlara selam olsun. Asla pes etmeyin. Bugün fazla bir şey olmadı. Murat kardeşimle iki kano çıktık. Ee, ablalar vardı Buse ile. Ee, neydi öbürünün adı? Ben biraz isim mi özürlüyüm, özür. Kusura bakmayın ablalar. Onlara biraz gösterdim. Sırtı çekmeyi gösterdim. Birlikte biraz çektik. Bir iki melanur aldılar, kaçırdılar falan. En azından sistemi öğrendiler. Ben olsam da olmasam da nasıl çekeceğini biliyorlar. Şimdi çıkalım. Hemen bir çayımızı demleyelim. Bir dinlenelim. Kendimize gelelim. Evet. Kampımız, balık avımız devam ediyor. Çay hazır mı çay? Karada birilerinin olması çok güzel ya. Çay hazır mı diyebiliyorsun. Çay var mı çay? <laughs> Yok, ufak tefek melanurlar falan vardı. Yakaladım, bıraktım. Bugün çok rüzgar var. Rüzgardan rahat olmuyor. Evet, dışarısı kopuyor. Ben zor geldim. Şu anda da biraz oyalandım ama dışarısı kopuyor. Baya baya kopuyor.